Evet değerli arkadaşlar, daha önceki pullukla sürdüğüm yeri patpat ile çapalıyoruz. Yarına da bu kalan kısmı traktörle koşacağız. İşte Hüseyin Kaya burada. Köyün ağası Hüseyin, ne haber?
Evet değerli arkadaşlar, çapayı bir ara elemanla birazcık yani yarım saat gibi çapa yaptık. Kendisini gönderdim yorulmasın diye. Bu sefer de kendim yapıyorum, hem de iftara kadar vakit geçiriyorum. Güzel bir şey. Bu araba arada arada arabayı henüz satamadım. Bundan sonra satmadıkça, yani satmadan önce sattım demeyeceğim. Asla satmıştım da alacak kişi parayı banka yerine evde tutuyormuş. Kendisi de tam para göndereceği güne karantinaya kalıyor. Bu gene bitti. Bir önceki satışımda da adamın geleceği gün ben karantinaya kalmıştım. O da gitti. Ondan sonra karantinaya kısıtlamalara bir gün kala ise biri geldi. Asarcık'tan beri ortalama yol otuz kırk kilometre gibi geldi. Arabayı baktı, inceledi. Neyse ki yirmi gün karantinadan nasıl alacak bu arabayı? Geldiği zaman arabayı alması lazım. Rotere gider, işlemleri yapar, biter. Bu işlem iki saat sürer. Ben babama Star iki alırken bir de komboyu alırken bu kadar uza-, uzamamıştı. Neyse ki adama söz bir şey veremem. Evet, sattığıma dair zaten gelen adam bir aydır yarın geleceğim, iki gün sonra geleceğim, öbürsü gün bir ay geçti öyle, hala bir türlü gelmedi. Tam yasaklara bir gün kala geliyor, arabayı inceliyor. Diyor ki bu arabayı alırız diyor, eğer birine satarsan diyor, benim asadan git gel yol paramı öde diyor. Öde, öde, ödeyebilirsin diyor. Ödeyebilir misin diyor, öyle diyor. Oğlum mu ya? Vallahi böyle kişilik görmedim. Ben ona gelmeye mecbursun demedim. Ciddiyse gelir, gelir parayı öder, beğendiyse parayı öder. Yani noterden devrini yapar, olup biter. Eğer zaten ciddi ise bir aydır oyalamazdı değil mi? Neyse oraya da geçelim de. Sen eğer bunu birine satarsan diyor, benim mazot paramı ver diyor, ama geldiği arabada lüks. İnsan biraz utanç duyar bunu istemeye değil mi? Ben de hayret ediyorum ya. Neyse ki Bir iki saat mi hatta bir gün boyunca adamın böyle bir isteğin kafamı şaşırttı, ya karıştırdı, şaşırttı yani. Ben bu zamana kadar bir sürü insana iyilik yaptım. Şuradan kendisi taşıdım, şuradan o yana gittim, arabayla getirdim. Arabayla bizzat ayaklarla gittim ama böyle bir talipte bulunmadım. Çok ayıp ya. Neyse, bugün çapaları bitirip yarın inşallah hatta traktöre pulluk takarım. Hatta traktörün boya konusunda bir arkadaşın da bir isteği vardı ama o da bayağı uğraştıracak. Bir de bu doğa harikasını bakın arkadaşlar. Fındıklar yaprak açtı, yeşillendi. Neyse. Bu yeşillik de gelip geçecek. Yine kış gelecek, yine bahar gelecek. Ondan sonra bizler toprak olacağız işte. İnşallah bu hayatı yaşıyorum. Birçok insan da benden daha zor durumda olabilir. O yüzden ben kendi hayatımı eleştirmeyeyim. Ne mutlu bana diyeyim. Allah'a şükürler iyiyiz. Çapaladığımız yerler işte. Çapa makinesinde biraz rolanti çalıştırıp soğumasını bekledim. Ondan sonra stop verdim. Ara, ara verdim. Yani Süper Lig'in bir altı ligde Samsunspor, Giresunspor, Adana Demirspor arası rekabet var. Üçü de aynı puanda bulunuyorlar. Futbolun adaletinin kalmadığını düşünüyorum. Bir yerden hakemler müdahale eder. Yani herhangi hangi takım olursa olsun bir yerden kişiler müdahale eder. Bir yerden de Adanalı diye teknik direktörü adamlarını alıp yedek oyuncularını oynatır. Böyle şaibeler oluyor işte. Her takıma karşı böyle oyunlar oynuyor. O zaman futbolun adaleti kalmıyor burada. Ama Samsunspor'da da destekliyorum da geçen puanlara, geçtiğimiz puanlarda adam gibi oynasaydılar bunları konuşuyor olmayacaktık tabii. Basit basit maçlarda çok farklar yedik. Yani yenilmememiz gereken bir sürü maç vardı. Hepsinde de yenildik. Adana Demir'e de yenildik. Giresun'a da yenildik. Giresun'da iyi oynuyorduk ama iki kırmızı kart gelince olan oldu işte.
Sen de beğenmiyorsun bundan ha?
Adamsın, şu arıcılığı sana öğretemedim gitti.
<laughs> Ulan sen arı diyemezken ben arıcılık yapıyordum ben.
Yapıyordun işte.
<coughs>
Yani.
Hala bu da gelmiş konuşuyor şey ya.
Bu da anasının karnındayken sen arı yapıyordun.
Görüyor musun? Bak bak, tüfek deli gibi bak.
Bak aldın oraya koysana.
Tüfek bunda yapabiliyor muydu alemi?
Şuna bak şuna. Bunu buna buna mum takılır mı lan? Ey Allah'ım yarabbim.
Hey ya. Bak dünkü arıcı işi.
Abi ben bunun başını bekliyorum işte.
<laughs> En son avlamı dedi tüccarla bana.
Bana neler diyorlar. Ey, sen benim gibi olsan eve hiç gitmez.
<laughs>
Neymiş?
Süpürgelik tohumu süpürge.
He. Ben de dedim araları şekeri sandım. Baksana.
Mallar ne olacak yeter?
Malaha karşı ne lan?
Acıktım la.
Bizim mallar değil onlar.
Senin mallar fındıklığa girdiler avluya.
Susadım.
Yola beri geldiler. Kelekleri çıktılar.
Ha.
Allah'ın seversen bizim mallar de işte getireyim mallara.
Susadım, susadım.
Yo yo git, git, çocuklar mı? Yok yok çocuklar. Gitmedi herhalde sana dedi. Anca şimdi çıktılar onlar.
Oraya mı gittiler?
Ha, oraya çıktılar. Aladana da var, kara inek var.
Oldu mu şimdi? Ha bu.
Ufak.